Jeffrey Edward Epstein yirmi Ocak bin dokuz yüz elli üç yılında Brooklyn'de Yahudi bir ailenin oğlu olarak dünyaya gelmiştir. Kendisi öğretmen, finansçı, iş insanıdır. Annesi Pauline Epstein bir okulda müdür yardımcılığı yapmakta, babası ise Seymour Epstein bahçıvanlık yapmaktadır. beş yaşında piyano çalmaya başlayan Jeffrey bin dokuz yüz altmış dokuz yılında okumuş olduğu lisesinden iki sınıf atlayarak mezun olmuştur. Eski komşularından biri onun hakkında ortalama bir çocuktu. Matematikte çok zekiydi. Biraz kilolu, çilli, hep gülümseyen birisiydi diyerek de bahseder. bin dokuz yüz yetmiş birden itibaren New York Üniversitesi'nde Matematik Bilimleri Enstitüsü'nde okumaya başladı. Ancak Haziran bin dokuz yüz yetmiş dörtte mezun olmadan üniversiteden ayrıldı. Jeffrey, Eylül bin dokuz yüz yetmiş dörtte Manhattan'daki lüks ve özel okul olan Dalton Okulu'nda fizik ve matematik öğretmeni olarak çalışmaya başlar. Haziran bin dokuz yüz yetmiş altıya kadar düşük performans nedeniyle görevden alınana değin öğretmenliğini yapmaya devam eder. Okuldaki öğrencilerinden biri etrafının sürekli kız öğrencilerle çevrili olduğunu ve onlara flörtöz bir tavırla davrandığını söyler. Diğer öğrencilerine göre Epstein gayri resmi kıyafeti ve bazen öğrencilerle öğretmenden çok akran olarak davranmasıyla da bilinen birisiydi. Okulda ders verdiği yıllarda Jeffrey, oğlu ve kızı okula giden Bear Stearns'ın C E O'su Alan Greenberg ile tanışır. Epstein'in zekasından ve finansal başarı için istekli olmasından etkilenen Greenberg, onu Bear Stearns'ta çalışması için iş teklifinde bulunur. Epstein, Bear Stearns'te borsada kendi adına menkul alıp satan bir tacir için asistan olarak çalışmaya başlar. Özel ürünler bölümünde çalışan Jeffrey hızla yükselmeye başlar ve bankanın Edgar Bronfman gibi en varlıklı müşterilerine vergi azaltma stratejileri hakkında tavsiyelerde bulunur. Zekasıyla ve çalışkanlığıyla bin dokuz yüz seksende Bear Stearns'ın katıldıktan dört yıl sonra Epstein bankada sınırlı sorumlu olarak bir ortak olur. İlerleyen zamanda kendi alanında hızla yükselen Epstein bu süreçte etrafındaki kişilerle ilişkilerini güçlendirmiş ve ünlü insanlarla tanışmıştır. Bu insanlara örnek verecek olursak Donald Trump, Bill Clinton, York Dükü Prens Andrew gibi her alanda etkin insanlarla ağını güçlü tutmuştur. iki bin üç yılında gazeteci Vicky Ward tarafından Epstein hakkında yapılan araştırma yazısında iki kız kardeşin Epstein hakkında daha önce taciz şikayetinde bulunduğunu öğrenmesi ve kızlarla konuşmasının ardından Epstein hem Vicky'yi hem de diğer yetkilileri kızlarla ilgili bölümü yazıdan çıkarması için taciz ve üstü kapalı bir şekilde tehdit etmeye başladı. Epstein'in güçlü çevresi sayesinde de yazının sadece finansal bir hikaye olarak paylaşılması sağlandı. Mart iki bin beşte bir kadın Florida'nın Palm Beach Polis Departmanı'na başvurur ve on dört yaşındaki üvey kızının yetişkin bir kadın tarafından Epstein'in konağına götürüldüğünü iddia eder. Orada Epstein'i soymak ve masaj yapması için belli bir miktar para ödendiğini söyler. Bu olayla birlikte Epstein'in soruşturması açılır. Soruşturmalar sonucunda Epstein'in çöpünde ve evinde bulunan kanıtlar ile beş mağdur ve on yedi tanıklardan alınan ifadelerle söz konusu kızların on sekiz yaşının altında olduğu, çoğunun on altı yaşında olduğu otuz altı kız çocuğu daha tespit edilir.
İki yıl süren mahkeme otuz Haziran iki bin sekizde sonuçlanır. Epstein on sekiz yaş altındaki bir kızla ilişkiye girmekten ve istismar etmekten suçlu bulunduktan sonra on sekiz ay hapse mahkum edilir. Florida'daki seks suçluların çoğu devlet hapishanesine gönderilirken Epstein bunun yerine Palm Beach hapishanesinin özel bir kanadına yerleştirilir. üç ay sonra hapishaneden çalışması için haftanın altı günü günde on iki saate kadar dışarı çıkmasına da izin verilir. Epstein Ağustos iki bin ona kadar bir yıl boyunca ev hapsinde gözaltına alınmak üzere hapisten on üç ay sonra serbest bırakılır. Göz hapsindeyken Manhattan ve Virgin Adalarındaki konutlarına kurumsal jetiyle sayısız yolculuk yapmasına izin verilir. Uzun alışveriş gezilerine ve egzersiz için Palm Beach'te dolaşmasına izin verilir. Ocak iki bin on birde itiraz edilen bir duruşmadan sonra New York eyaletinde yaşam boyu süren bir etiket olan yüksek tekrarlama riskli üçüncü seviye cinsel suçlu olarak kayıt altına alınır. Gazeteye verdiği röportajda ben cinsel bir canavar değilim, sadece kabahatliyim. Bir katil ile simit çalan bir kişi arasındaki fark gibi diyerek devam eder. Röportajda ilgi çeken bir diğer kısım ise röportaj sırasında Tesla başkanı Elon Musk'a tavsiyeler verdiğini ama herkesin onunla görüştüğünü saklamasına artık alıştığını, yine de insanların ondan akıl almaya ve para istemeye gelmeye devam ettiklerini de söyler. altı Temmuz iki bin on dokuzda Epstein, New Jersey'deki Teterboro Havalimanı'nda seks kaçakçılığı suçlamasıyla tutuklanır. John Gotti, El Chapo lakaplı Joaquin Guzman ve Paul Manafort gibi mahkumların tutulduğu New York'taki Metropolitan Center'da hapse atılır. Tutuklandığı günkü tanıklara ve kaynaklara göre yaklaşık bir düzine F B I ajanı arama emirleriyle birlikte Manhattan'daki kendisine ait malikaneye zorla girer. Evinin araştırılması seks kaçakçılığına dair kanıtlara dönüşür. Yüzlerce, belki de binlerce tamamen veya kısmen çıplak kadınların cinsel açıdan müstehcen fotoğrafları bulunur. Bazı fotoğraflar reşit olmayan kadınların fotoğrafları olarak doğrulanır. Kasasında ise yetmiş bin dolar nakit, kırk sekiz elmas ve bin dokuz yüz seksen yedide süresi dolan sahte bir Avusturya pasaportu vardır. Epstein'in avukatları mahkemeye ve hapishaneden ayrılıp New York'taki malikanesinde ev hapsine gönderilebilmesi için altı yüz milyon dolarlık bir tahvil teklif eder. Amerika Bölge Hakimi Richard Berman on sekiz Temmuz'da Epstein'in halk için bir tehlike ve kovuşturmayı önlemek için ciddi bir kaçış riski oluşturduğunu söyleyerek talebi reddeder. yirmi üç Temmuz iki bin on dokuzda ölümünden üç hafta önce Epstein hapishanede hücresinde boynundan yaralanmalarla bilinçsiz halde bulunur. Epstein dört cinayet için yargılanmayı bekleyen hücre arkadaşı tarafından saldırıya uğradığına inanırken ıslah personeli intihar girişiminden şüphelenir. Epstein kendine geldikten sonra hiçbir şey hatırlamadığını söyler. O olaydan sonra intihar riskine karşı izlemeye alınır. altı gün sonra yirmi dokuz Temmuz iki bin on dokuzda Epstein intiharı izlemesinden çıkarılır ve başka bir mahkumla özel bir konut birimine yerleştirilir. Epstein özel konut birimine yerleştirildiğinde hapishane yönetimi kendisine bir hücre arkadaşı verileceği ve gardiyanın otuz dakikada bir hücreye bakacağı bildirilir. Bu prosedürler öldüğü gece takip edilmemiştir. dokuz Ağustos iki bin on dokuzda Epstein'in hücre arkadaşı başka bir yere transfer edilir ve yeni bir yedek hücre arkadaşı getirilmez. Akşamın ilerleyen saatlerinde hapishanenin normal prosedürüne aykırı olarak Epstein her otuz dakikada bir kontrol edilmez. O gece kontrol etmek için görevlendirilen iki gardiyan uyuyakalır ve yaklaşık üç saat boyunca kontrol edilmez. Epstein hücresinin önündeki iki kamerada o gece ne olduysa arızalanır. Hücresinde on Ağustos iki bin on dokuz tarihinde saat on sekiz otuzda ölü olarak bulunur.
on bir Ağustos'ta otopsisi yapılır. Otopsinin ilk sonucu Epstein'in boyun kemiklerinden birden fazla kırık bulunur. Boynunda kırılan kemikler arasında dil kemiği de vardır. Dil kemiğinin bu tür kırılmaları kendilerini asanlarda oluşabilir. Ancak boğulma ile cinayet mağdurlarında daha yaygındır diye de not düşülür. Ancak on altı Ağustos iki bin on dokuzda New York City tıp uzmanı Barbara Sampson Epstein'in ölümünü kendini asarak intihar olarak belirtir.